Selamlar, hoş geldiniz. Havalar biraz fazla sıcak gidiyor bu aralar. Sürekli 40 derecenin üstünde. Böyle boncuk boncuk teller falan görürseniz üzerimde kusura bakmayın. Her şeye rağmen sizleri serinletecek ve yaza çok iyi gidecek bazı parfümler önereceğim size. Bunun ilk videosunu yapmıştık. Bayağı da güzel izlendi o video. Part 2 zamanı. Video çok geç geldi diye merak etmeyin. Daha Ağustos gelmedi. Ağustos zaten yazın en sıcak ayıdır. Ağustos'ta muhtemelen tavan yapacak sıcaklıklar. Daha süremiz de var. Daha tatile çıkmayanlarınız da vardır mutlaka. Tatili bitmemiş olanlar da olabilir. Biz işimizin başında olduğumuz için bu sene daha tatile çıkmadık. Bakalım hayırlısı. Eylül'ün sonlarına kadar çok rahat bir şekilde yazı yaşayacağız gibi duruyor. O yüzden sıkıntı yok. Daha fazla lafı uzatmayalım ve parfümlere bakmaya başlayalım. İlk parfümümüzün kutu açılış videosunu kanalı ilk açtığım zamanlarda atmıştım. Yeni yeni biraz popüler olmaya başlamış parfümlerden kıymetinin daha çok bilinmesi lazım. Unique Luxury Akdeniz. Bunu zaten gücünü ve performansını fark eden muadil markalar kendi listelerine de eklemeye başladılar Akdeniz parfümünü. Akdeniz isminde bir parfüm görüyorsanız muhtemelen budur arkadaşlar. Söylemiş olayım. Gayet de önemli ölçüde kullandığım bir parfüm bu. Öncelikle ben bunu ilk denediğim zaman kokusunu birazcık Creed Aventus DNA'sına benzetmiştim. Hatta Cedrat Boise DNA'sına da böyle hafiften göz kırpan bir kokusu var. Ama yine de farklı bir koku. Kokuya bakalım. Bu kokunun marin yani sucul hissiyatı çok yüksek. Denizin kendisi gibi kokuyor. Deniz suyunu kokluyorsunuz gibi bir hissiyatı var kokunun. Tuzlu da hissettiriyor, deniz tuzu gibi. İnanılmaz yüksek değil. Acqua di Sale ya da ud mineral kıvamında değil ama bir tuzu var kokunun ve çok aromatik bir sucul parfüm bu. Kekik ve lavanta karakteri var. Kokunun karakterini zenginleştiriyor. Sıradan parfüm profilinden çıkarmaya çalışıyor. İkisi gerçekten bariz kokuda. İlk sıktığınızda da alabiliyorsunuz kokuyu. İlk sıktığınızda narenciyeli bir sucul koku gibi başlamasını beklersiniz normalde. Bu ama iyi harmanlanmış bir parfüm. Parfümün orta notalarında bulunan bu ananas, sulu ananas hissiyatı, işte dediğim gibi aromatik bitkilerin verdiği o enteresan harmoni ve parfümde de bence önemli ölçüde kullanılan vanilya hissiyatı da var kokuda. İlk sıktığınız zaman. Kokuda bir deri geçişi olduğu yine çok bariz. Sıktıktan bir 2-3 dakika sonra onu da direkt olarak anlayabiliyorsunuz. Tabii bunları ben anlayabiliyorum. Alışkanlıktan dolayı birazcık burnu eğitmek gerekiyor bunları biraz daha rahat anlamak için. Aynı zamanda koku pudralı ve kremsi bir hissiyata da sahip. Koku profili biraz böyle güneş kremlerini de andırıyor bu arada. O kısımlara göz kırpan böyle biraz kremsi bir kokusu da var kokunun. Tropik de kokuyor. İşte bu sucul notalar ve ananasın verdiği o tropik hissiyatla tropik bir izlenim de yaratıyor size koku olarak. Ve aynı zamanda da odunsuluğu olan bir parfüm. Unique Luxury Akdeniz. Çok çok güzel bir parfüm. Meyveli, sucul, tuzlu, aromatik ve tatlı, odunsu bir parfüm.
Özetle. Bu parfüm hangi parfümlere benziyor onu söylemem gerekirse. Bence birazcık Bulgari Aqua havası da var kokunun kendisinde. Dediğim gibi Creed Aventus izlenimi de alıyorsunuz. Ama bu söylediğim parfümlerin hepsinden daha aromatik ve bir tık daha böyle kremsi hissettiriyor size. Öyle bir özelliği var. Bakın şu an mesela derisi gayet belirgin hale geldi. Sıkalı bir 5 dakika civarı oldu. Evet, deriyi çok net alıyorum. O ananasın tatlılığını çok net alıyorum. Gayet güzel bir parfüm. Bunu ben ilk satın aldığım zaman kalıcılığı fena değildi. 8-9 saat civarı gibiydi. Ama yayılımını düşük bulmuştum. Belli bir süre dinlendikten sonra ve kullanmaya başladıktan sonra performansından çok memnun kalmaya başladım. Şu anda 11-12 saatin üzerinde bir kalıcılığı var. Yine elinizi korkak alıştırmadığınız sürece, yani 5-6 fıs atarsanız yayılımı baya baya iyi. Yükseğe yakın bir yayılımı var. Kendini çok hissettiren bir koku bu. Özellikle ilk 3 saat. Yazın güçlü tavsiyelerimden birisi olacaktır. Unique Luxury Akdeniz. Şahane bir parfüm. Söylediğim koku profili hoşunuza gittiyse denemenizi tavsiye ederim. Güçlü yaz parfümü arayanların yeni ilaçlarından olabilir. Hadi diğerine geçelim. Sıradaki parfüme bakalım. Tom Ford Costa Azzurra. Kanalda sanırım ilk defa bahsedeceğim bu parfümden. Bahsedilme zamanının geldiğini düşünüyorum bu parfümün. Yaz parfümlerini düşündüğümüz zaman genelde fresh, sabunsu, bol narenciyeli, ya rahatlatıcı ya da böyle kibar kokular oluyorlar değil mi? Bu çok enteresan bir koku profili. Klas bir yaz parfümü bu. Hani koku bir yat partisi gibi kokuyor bile diyebilirim size. Hemen bakalım kokusuna. Evet, öncelikle kokunun yeşil hissiyatı yüksek. Ve sucul bir koku olduğu da belli. Yine deniz esintisi gibi kokan bir parfüm. Yani limonun kendisi gibi de kokuyor. Limon gibi bir koku var. Limon ağacının yaprakları gibi bir koku var. O limon ağacının gövdesinin odunsuluğu gibi bir kokusu var. O tarz bir koku izlenimi var. Bu ağaç Monaco'da baya böyle limanın yanında duran bir ağaç gibi. İnsanlar lüks arabalarıyla geziler yapıyorlar. O sahil boyunca yürüyüşler yapıyorlar. Bana yani öyle bir senaryo çağrıştıran bir koku gibi bu. Klas bir koku. Limon ve lavanta kokuda bariz. Yeşil hissiyatı bariz. Yosunsuluk da var kokunun kendisinde. Vetiver özelliği çok baskın. Bir topraksılık, hafif bir ekşi hissiyat sezinliyorsunuz kokunun kendisinde. Böyle bir 10 dakika 15 dakika sonra kokunun biraz böyle tütsülü özelliği de gelmeye başlıyor size. Onun yanında da kokuda biraz böyle damla sakızına yakın bir koku var. O koku da bu söylediğim koku profilleriyle çok güzel uyuşmuş. Bunların hepsiyle birlikte de dediğim gibi odunsu hissettiren bir parfüm. Costa Azzurra bence çok güzel bir yazlık parfüm. Old money kombinlere harika gidecek parfümlerden. Keten şort, keten gömlekler harika gider. Yazın çok oyuncu değil de biraz böyle lüks hissetmek istiyorsanız, o profilde bir parfüm almak istiyorsanız Bence Costa Azzurra değerlendirilebilecek parfümlerden birisi. Çok da özgün bir DNA. Hiçbir parfüme benzetemiyorum ben bunu koklarken. Kendine münhasır bir kokusu var diyebilirim. Her konuda çok güzel. Sadece kalıcılık ve performans olarak bir canavar değil. Benim tenimde kalıcılığı bir 5 saat, 6 saat civarı diyebilirim. Yayılımı da orta şekere yakın ilk 1 saat, 1,5 saat civarı. Sonrasında da biraz sıcak isteyen bir koku haline geliyor. Zaten yazın kullanılabilecek bir parfüm bu. Kışın kendini çok göstermez. Yayılımı aşırı derecede şiddetli diyemem. Havanın sıcak olduğu zamanlarda elbette daha çok buharlaşacağı için daha çok yayılacaktır. Yaz günlerine, yaz akşamlarına, yaz akşamları mesela katılacağınız davetlere, yiyeceğiniz yemeklere çok güzel eşlik edecek parfümlerden birisi. Tam bir yaz kokusu ama klas bir yaz kokusu dediğim gibi. Performansına rağmen koku çok iyi. Bunda overspray yapmakta da bir sakınca yok bence. 10 tane 15 tane de sıkabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Kokunun güzelliğinin keyfini çıkarabilirsiniz. Costa Azzurra. Sıradakine bakalım. Sıradaki parfüm yine bir Türk markasından gelecek. Unique Luxury markası zaten Türk markası. Bu da aynı şekilde. Mes Bisous Passion Island. Evet, Passion Island markanın kurucusu Buse Hanım'dan bana bir hediye bu parfüm. Parfümlerini gerçekten çok beğendiğim bir marka çünkü. Bol bol da bahsetmeye çalışıyorum markadan. Bu parfümü en net hangi kelimelerle tanımlayabilirim? Tropik bir kokteyl ve sakız kokusu gibi. Yaşı olmayan kokulardan 14-15 yaşında birisi de sıkabilir. Bana kalırsa 45-50 yaşında birisinin de sıkmasında bir sakınca yok. Birazcık oyuncu bir koku sadece. Kokusu biraz böyle gençliği de çağrıştırıyor bana. Ama kendinizi genç hissediyorsanız istediğiniz her yaşta sıkabilirsiniz. Kokuya bakalım. Oh, <laughs> çok güzel bir koku ya. Passion Island gerçekten şahane bir koku. Böyle keskin, narenciyeli bir meyve sepeti gibi kokuyor. Meyve sepeti dedim diye Erba Pura'ya olan benzerliğini falan düşünmeyin. Erba Pura'ya benzer bir parfüm değil bu. Bu parfüm Stefan Humbert Lucas'tan God of Fire parfümüyle aynı koku ailesinde bir parfüm ama ondan daha farklı bir parfüm. God of Fire safran ve yüksek zencefil hissiyatıyla birazcık keskin bir kokudur. Ve odunsuluk hissiyatı da yüksek kuruma kısımlarında. Mesela kururken Baccarat Rouge parfümüne yakın bir DNA sergiliyor God of Fire parfümü. Bunda Baccarat Rouge DNA'sına herhangi bir göz kırpma yok. Bu o konuda özgün bir DNA yakalamış. Zaten neden God of Fire parfümünü andırıyor bu parfüm? İçerisinde mango var, zencefil var, hafif bir keskinlik var yine bunun içerisinde. Birazcık böyle limon hissiyatı da var. Ama o parfümden ayıran kısım bence bu parfümün God of Fire'dan daha tropik olması, daha tatlı olması da diyebilirim. Bu biraz daha kokteylimsi bir koku. Gerçekten tropik bir kokteyl izlenimi de veriyor size koklarken. Yazın içtiğiniz böyle güzel kokteylleri andıran bir koku. Onunla birlikte ben bunun kokusunu birazcık böyle tropik sakızlara da benzetiyorum. Sakızımsı bir koku hissiyatı da var. İlk sıktığınızda narenciyeler önden kendini belli ediyor. Zencefil hissiyatı da var. Sonrasında Bol miktarda çarkıfelek meyvesi, ananas, frenk üzümü ve mango hissiyatı sizi sarmaya başlıyor. Tatlı tatlı çok güzel bir meyve kokusu geliyor burnunuza. Çok cezbedici bir koku dediğim gibi. Harika bir meyve kokusu bu. Şu anda mesela Erba Pura, Erba Gold, Kirke gibi kokular var ya. Hepsinden daha güzel bir koku bu. Gerçekten sizi temin ederim. Hepsinden daha kaliteli kokuyor. Harika bir koku Passion Island. Ve aynı zamanda kururken de biraz böyle kremsiliği olan, biraz tatlı böyle amberimsi, vanilyamsı bir hissiyatı olan da bir parfüm bu. Yaza inanılmaz derecede yakışacaktır ama 4 mevsim kullanılmasına bence sakınca yok. Çünkü performansı gayet iyi, güçlü parfümlerden bir tanesi bu. Kalıcılığı 8-9 saatin üzerinde. 4 fıs 5 fıs atarsanız yayılımı orta üst düzey, üst düzeye yakın hatta. Tatlı böyle tropik bir koku olduğu için yayılma eğilimi de yüksek bir parfüm. Ben bunu çok gönül rahatlığıyla herkese öneririm. Gerçekten çok güzel bir koku. Türkiye'de de daha çok bilinir olmasını istediğim marka ve parfümlerden birisi. Mes Bisous Passion Island. Sıradaki. Evet, geldik bir başka klas kokuya daha. Issey Miyake Le Sel d'Issey. Bunun Eau de Parfüm konsantrasyonu da yakında çıkacak bu arada. Çıkar çıkmaz incelemesini yapacağız. Bu Eau de Toilette'ler içerisinde çok güçlü parfümlerden birisi. Kalıcılığı 8-9 saatin üzerinde. 5 fıs 6 fıs atarsanız yayılımı ilk 2 saate yakın bir süre çok hissedilir düzeyde diyebilirim. Çok iyi bir eau de toilette. Bunun da sebebi nedir? Quentin Bisch'in dokunuş yaptığı bir parfüm bu. Quentin Bisch'in parfümleri Kenzo Homme Marine, Bois Imperial, Jean Paul Gaultier Paradise Garden gibi parfümlerde ortak kullanılan Akigalawood hissiyatı bunda da var. Bu parfüm kururken size biraz böyle kuru yaprak, kuru odun hissiyatı verebilir. Onun sebebi Akigalawood arkadaşlar. Paradise Garden, Kenzo Homme Marine'de de aynı hissiyat var. Bunun içindekinden. Zaten kardeş kokular bunlar. Bu koku tuzlu, yosunlu ve odunsu aromatik bir koku. Deniz tuzu hissiyatını sevmiyorsanız bu parfümden uzak durun. Zaten Le Sel d'Issey diyor ya, buradaki sel ibaresi tuz demek. Tuzlu bir kokuyum ben diyor koku. Ona göre satın alım yapın. Acqua di Gio parfümü mesela size çok güçlü gelmiyorsa, daha güçlü, iyi bir alternatif arıyorsanız yönelmeniz gereken parfümlerden birisi bu. Hem yaza müthiş derecede güzel giden bir sucul koku, kokusu hem klas hem iltifata açık bir koku. Temiz bir hissiyat da veriyor. Temizlik hissiyatı da var kokuda. Onunla birlikte tuzlu su, sucul, deniz hissiyatı var kokuda ve yosunlu bir koku dediğim gibi. Dip kısmı da bir hayli odunsu Akigalawood'dan kaynaklı. Yazın bence tartışmasız en iyi seçeneklerden birisi. İnanılmaz beni boğmasın ama sıktığımda da hissedilsin. Çok aşırı yoğun bir koku olmasın ama sıktığımda parfümün orada olduğunu hissedeyim gibi bir düşünceniz varsa bence almanız gereken parfüm budur. Le Sel d'Issey harika bir seçenek yaz için. Bunu gözüm kapalı tavsiye ederim sizlere. Yazın çok güzel eşlikçilerden birisi olacaktır bu. Bir tane parfüm kaldı, ona da bakalım. Sonra bugünlük vedalaşacağız. Hadi bakalım. Evet, bu da listemizin son parfümü.
Mancera Intense Cedrat Boise. Creed Aventus hasta yatağına düştü düşeli bütün markalar Creed Aventus DNA'sını alıp kendi yorumlarını katmaya çalışıyorlar bildiğiniz gibi. Çünkü parfüm dünyasında yaratılmış en iyi erkek parfümdür bana göre. Hala düşüncem değişmedi. Bu kadar parfümüm var görüyorsunuz. Hala Aventus'un bir numara olduğunu düşünüyorum ben. Intense Cedrat Boise parfümü de bildiğiniz gibi Creed Aventus'un Mancera yorumu olarak karşımıza çıkıyor. Kokuya bakalım. Atomizerin basınçlı olması çok güzel. Kapağın manyetik olması da ayrı güzel bu arada. Evet, baharatlı bir portakal kokusu var kokuda başlangıçta. Portakal hissiyatı son derece baskın. Limon hissiyatı da var ama ben portakal hissiyatını bu parfümde biraz daha önde buluyorum. Onunla birlikte meyvemsi bir hissiyatı var. Yine Frank üzümünden gelen karakteristiği. Onunla birlikte de kokuda güzel bir deri hissiyatı var. Ambergris hissiyatı ile birlikte de kokuya hayvansal bir karakter katıyor. Bu iki kokunun harmonisi de kokuyu son derece maskülen bir parfüm haline getiriyor. Aventus zaten çok maskülen bir parfüm koku profiliyle. Kokunun odunsu hissiyatı yüksek. Sandal hissiyatı var. Kokuda hafif bir kremsilik var. Onunla birlikte oud hissiyatı var ama Mancera parfümlerinde sentetik oud kullanılıyor. Orijinal hakiki oud kullanılmıyor. Ondan kaynaklı çok yoğun ağır bir oud kokusu yok. Kokunun odunsu hissiyatını destekleyen bir koku ve kuruma fazlarına geçtiğinizde de kokunun birazcık topraksı ve tatlı, böyle vanilyalı bir kokuya evrildiğini hissedebiliyorsunuz. Yosunsu hissiyatı da parfümün son derece yüksek bu arada. Meşe yosunu hissiyatı da var. Zaten bu yoğun narenciyeler, frenk üzümü, ambergris, deri hissiyatı ve o yosunsuluk hissiyatından kaynaklı koku Creed Aventus kokusuna benziyor. Bundaki yosun ve vanilyanın birleşimi kokuya birazcık daha özgünlük katıyor. Derinin kullanımı da Aventus'un kendisine göre biraz daha farklı. Hatta ben bunu koklarken ilk kokladığım zamanlarda birazcık böyle portakallı kek hissiyatı da aldım. Çok hafiften ama. O vanilya kullanımı çok böyle uzaklardan biraz kekimsi bir hissiyat da yaratıyor size. Koklarken fark edeceksiniz bunu. Kokuda bir tatlılık zaten var. İnanılmaz tatlı bir parfüm değil. Keskin bir koku bu. Narenciyeleri bol, maskülen hissiyatlı, her senaryoya uyabilecek bir parfüm bu arada. Ofiste çok rahat sıkabilirsiniz, yazın sıkabilirsiniz, denize gittiğinizde sıkabilirsiniz ve 4 mevsimlik bir parfüm olduğunu düşünüyorum bunun. Ben bunun düz Cedrat Boise versiyonundansa bunu tercih ederim. Kokusu daha zengin ve daha yoğun Cedrat Boise'ye kıyasla. Cedrat Boise daha çok narenciyelere odaklı bir parfümken bunun koku derinliği daha yüksek ve harmanı dediğim gibi daha derin hissettiriyor size. Çok güzel parfüm. Zaten ben de sıklıkla bu parfümü kullanıyorum. Gördüğünüz gibi yazın da yine kullandığım parfümlerden bir tanesi. Bu parfüm ilk satın aldığım zaman kalıcılık ve yayılımından ben çok aşırı memnun değildim bu arada. Kendini çok belli eden bir koku değildi. Kalıcılığı da çok yüksek değildi. Ben bunu alalı sanırım bir sene civarı oldu.
Zaten koku güzel bir şekilde demlenmeye devam ediyor. Demlendikçe kokunun kalıcılığı yükseldi. Şu an 8 saati çıkartıyor diyebilirim kalıcılık olarak benim tenimde. Yayılımı da yine elinizi korkak alıştırmadığınız sürece 5-6 fıs atarsanız ilk 1,5 saat civarı orta üst düzey, sonrasında belli bir süre orta düzey olarak devam edip böyle 3-4 saat sonrasında da tene yakın bir hale geliyor. O tarz bir ilerleyişi var. İnanılmaz bir canavar değil. Unique Luxury Akdeniz mesela bundan çok daha güçlü yayılım ve kalıcılık olarak. Passion Island parfümü yayılım ve kalıcılık olarak bunun önünde. Le Sel d'Issey ile 3 aşağı 5 yukarı aynılar diyebilirim. Bakın birisi Eau de Toilette, birisi Extrait. Konsantrasyon farkı bu kadar yüksek olmasına rağmen bir Eau de Toilette parfümün performansı bir Extrait'in performansıyla aynı seviyelerde. Burada da ham madde kalitesinin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Le Sel d'Issey de yabana atılacak bir parfüm değil. Son olarak bunu da söylemiş olayım. Çok güzel parfüm. Intense Cedrat Boise, maskülen, keskin ve derinlikli bir erkek parfümü. Çok rahat bir şekilde yazın tercih edilebilir. Evet, yaz önerilerimizin part 2'siyle beraberdik. Yine incelemelerimiz devam edecek parfümlerle alakalı. Daha tekil incelemeler yaparız. Ya da en iyi serisi başlatmayı düşünüyorum. En iyi buluşma parfümleri, en iyi yaz akşamı parfümleri gibi gibi. Oralarda da yine aralarda bahsedeceğimiz farklı parfümler de olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir like'ınızı da alırım. Benden bugünlük bu kadar o zaman. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.
下面的该是 one two three，每个都软，包就都包包里，好长的 nice，我进的 ice，躲进了我的法拉利，跑进了。